Kaşarın kilosu 25 kuruş daha ucuz diye gittin bizi 10 kilometre ötedeki markete kadar yürüttün. Hayır zaten oruç benim kafama vurmuş. Salak gibiyim. Anne, köfte kokuyor. Köfte kokuyor anne. Anne, biz de bunun yanında köfte mi yapsak? Ay.
Gözün dönmesin Meral, işlediğin sevap azalır.
Ya tabii tabii. Sen löp löp gömdün bütün salamları, sucukları. Oh, tuzun kuru tabii.
Onca hapım var canım. Ben senin yaşındayken 3 ayları bile tutardım. Bir seni emzirirken tutmadım.
Ay anne ya. Ah, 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 ah. Anne hiç yüz verme. Geldiği gibi defolup gitsin pis yılan, tamam mı?
Nereden böyle anne kız poşetleri doldurmuşsunuz?
Cehennemin dibinde.
Efendim?
Ay hadi canım diyoruz yoluna. Hadi hadi.
Hah, şahane. İkiniz de komşunuz Meliha'nın ağzıyla konuşmaya başlamışsınız. Gayet güzel etkilemiş sizi.
Anne anne diye dibinden ayrılmıyordun. Komşu Meliha mı oldu şimdi?
Yani maalesef artık komşu da diyemeyeceğim. Safım benim ya. Gitmiş ipotek parasını da kaptırmış.
Püh, senin suratına. Saf yaptı kadını bir de ya. Ayıp ayıp.
Aman derdi tasası size düşmesin. Onlar zaten o ipotek parasını bulmak için yine dönüp dolaşıp bana gelecekler çünkü.
Avucunu yalarsın. Meliham dişinden tırnağından arttırıp kıyısına çoktan biriktirmiş altınları.
Onları bozdurup ipotek parasını denkleştirdiler. Canım. Hadi annem biz gidelim. Sana da geçmiş olsun kardeş.
Göreceğiz bakalım. Alo. Bırak şimdi beni, iyiyim ben, iyiyim, işim yok. Ya bu Melihalar parayı bulmuş. Ha. Geç mi kaldılar diyorsun? Bak geçen sefer yardım etmedin, kural dedin, o dedin, bu dedin. O zaman bu sefer de kurallar geçerli olsun. Tamam. Satış işlemleri başlayınca da ilk beni arıyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.